Bu videomu çok dikkatle dinle çünkü sen de ışıldıyorsun ve çok güzel bir ışığın var, parlıyorsun. Ama en yakınların tarafından hep eleştiriliyorsun, takdir görmüyorsun. Aslında istediğin bir takdir değil ama ne bileyim güzel olduğunu hissetmek ya da yaptığın bir başarı varsa bunu tesadüfi olarak adlandırmak yerine arkadaşım ya sana helal olsun, bunu da yapabildin, ben zaten sana inanıyorum. Olmasa ne olur? Rabbim yeni kapılar açar sana, senin bir şekilde rast gider işin, ben sana güveniyorum, kalbinin güzelliğini yaşayacaksın demek yerine. Yani çok şanslısın, çok ballısın kızım. Ya tabii işte bizim bir yerlerde dayımız, amcamız bilmem neyimiz yok ki. Bir de onu oturup ikna etmeye çalışırsın. Yani kendi başarın konusunda ben yaptım, ben hallettim, ben üstesinden geldim konusunda bir de onu ikna etmeye çalışırsın. Var mı etrafınızda böyle kişiler? Bakın dikkat edin, ben onların dostunuz olduğunuzu düşünmüyorum. Onlar açık sözlük adı altında, dobralık adı altında patavatsızlığı çokça karıştıran insanlar. Siz böyle patavatsız insanlar karşısında neler yapıyorsunuz? Susup kendi kabuğunuza mı çekiliyorsunuz yoksa öfkenizi bastıramayıp pat pat cevap mı veriyorsunuz? Aslında en güzeli ne biliyor musunuz? Aynı ortamda yok saymak, aynı ortamda derin bir yalnızlığın içinde bırakmaktır o kişiyi. Bu erdemlik ister. Bunu yapabiliyor musunuz?